Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuzun en çılgın solucan çıkışı yaşanıyor şu anda. Bunların içinde tamamen solucan dolu. Çuvalların içinde. Çuvalların içinde solucan dolu. Açalım şu çuvalı. Solucanları göster. Solucanlar. Açalım. Solucanlar. Aha şurada göründüğü gibi. Bu çuvalların içi komple solucan dolu. Tam üç milyon solucan çıkışı yapıyor depodan şu anda. Arkadaşımız ee, Ahmet Türkmen kardeşimiz tesis hazırlığı yaptı ve tesisinin yerini kurdu. Allah izin verirse on numara olacak. Sevince bakın. Şu anda taşımayla uğraşıyoruz. Aşırı derecede de yorulduk. Kasaların içini bayağı belini kırdık işin gerçeği. Şu altı kasa, altı kasanın içini boşalttık. Hemen hemen yarıda daha varlar. Kasaları indirdik. Kardeşimizin tesisi hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi oraya götüreceğiz birazdan Allah izin verirse solucanları. Yere de solucan düşmüş. Bu kasaların içini tamamen hemen hemen neredeyse boşalttık. Ee, bu kasaları da tabandakilere dokunmayacağız. Tabanlarını da taze yemler doldurup taze yemlerle kalan solucanları çıkaracağız. Altı tamamen gübre. Şu kasaları da boşaltıyoruz. Tüm Türkiye görsün. Ahmet Türkmen Karamanlı. Arkadaşımız da benim gibi inşaatçıydı. Bu sene Allah izin verirse inşaata devam edecek. Yeni sene büyük ihtimal bırakacak. Çünkü bırakmak zorunda. Bu işine uğraşmak o kadar kolay değil, değil mi usta?
Evet.
Allah izin verirse. Bu da Ahmet Usta'nın oğlu. Ee, beraber bu işi yapacaklar. Bir kamyon solucan. Hepinize iyi seyirler.